Bulutlar serbest bir hava kütlesinde toplanmış su parçacıklarından ya da su damlacıklarından ya da buz kristallerinden oluşur. Bazen de ikisinin bir araya gelmesiyle oluşur. Bulutlar herkesin bildiği gibi yer seviyesinden yüksekte bulunurlar. Peki, bazı zamanlarda yer seviyesinde, hatta denizin tam üstünde oluşan bir bulut tipi olduğunu söylesem ne dersiniz? Belki de inanmazsınız. Onun için önce bir bulutların nasıl oluştuğuna bir bakalım. Bulutların da tıpkı insan gibi oluşma aşamaları vardır. Birinci aşama. Denizdeki su güneşten gelen ısı nedeniyle buharlaşır. İkinci aşama. Buharın sıcak olduğunu hepimiz biliriz. Buharın sıcaklığı havadan daha az olduğu için buharlaşan su hızlı bir şekilde atmosfere doğru yükselir. Üçüncü aşama. Atmosfere yaklaşıldıkça hava soğumaya başlar ve buharlaşan su belli bir soğukluk derecesine gelince havanın soğumasından dolayı su damlacıkları halini alır. Dördüncü aşama. Su damlacıkları denizdeki su buharlaştıkça çoğalır ve çoğaldıkça aralarındaki boşlukları doldurarak birleşip bir bulut halini alırlar. Peki nedir bu yer seviyesinde, hatta denizin tam üstünde oluşan bulut tipi? Denizin tam üstünde oluşan bulut tipine sis adı verilir. Ha, yoksa siz biliyor muydunuz? Neyse. Şimdi şu boş muhabbetleri bırakıp başka bir bilgiyi keşfedelim. Der gibi bakıyorsunuz bana. Tamam o zaman. Son bilgiye geçelim. Acaba ne olabilir? Tabii ki bulutlardan nasıl yağmur yağar, nasıl kar yağar? İlk önce nasıl yağmur yağar? Buna bir bakalım. Hani az önce su damlacıkları yer seviyesinden daha soğuk ve daha yüksek bir yerde donmuşlardı ya. İşte bu donan su parçacıkları belli bir zaman içerisinde yer çekimi tarafından aşağı doğru çekilirler ve hızlı bir şekilde yağmur olarak yağarlar. Çok basit değil mi? Aslında kar da aynı şekilde yağar. Ama kar yağarken hava çok soğuk olduğundan dolayı su damlacıkları donar ve ufak kristallere dönüşür. Biz de bu kristallere kar taneleri deriz. Ve bu kar taneleri Hızlı bir şekilde yere indiğinde birleşip büyük kar kütlelerini oluştururlar. Ama yavaş bir şekilde indiklerinde tek tek eriyip su damlacıkları halini alırlar. Bence bulutlar hakkında öğreneceğimiz başka bir bilgi kalmadı. Eğer varsa aklınızda yorumlarda yazarak bize sorabilirsiniz. Eğer bu videodan yeni şeyler öğrendiyseniz abone olmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bunu dedik zaten. O zaman başka videoya dek hoşça kalın. Ha bir de şu videoları izlerseniz faydalı olabileceğini düşünüyorum.